Herkese selam. Bugün kahvaltıyı birlikte hazırlayalım. Olmazsa olmazlarımızdan güzel tavşan kanı demli bir çay. Çayımı hemen demledim, bir kenarda bekleteyim, demini güzelce alsın. Çocuklara tost yapayım kahvaltıya. Beslenmede de çok seviyorlar. Kahvaltıda da çok seviyorlar. Büyük kızımı okula gönderdim sabah. Şimdi ortanca ile ufakla birlikte kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra ortancayı da okul için hazırlamaya başlayacağım. Tost olmazsa olmazlarımızdan. Beslenmede de çok seviyorlar. Şöyle kaşar peynirimizi ince ince dilimleyelim. Onlara yarım ekmekten güzel bir tost yapayım. Zaten belli başlı şeyler seviyorlar. Genelde tost, yumurta, salatalık, bunlar onların vazgeçilmezleri. Tostu da öyle çok sade yiyorlar. Kaşar peyniri, hafif de böyle ketçap. Öbür türlü karışık tost sevmiyorlar. Şöyle biraz ketçabımızı sıkalım ve tostumuzu tost makinesine gönderelim bakalım. Tostumuzu şöyle güzelce bir bastıralım. Yavaştan diğer hazırlıklara da başlayayım. Bir yandan da beslenme hazırlayacağım. Evet, tostumu çıkarayım. Onun çıtırlığını keşke sesini gönderebilsem size. Mis gibi kızardı. 4 parçaya bölüp tabağa alayım hemen ve diğer hazırlıklarla devam edelim. Genelde çocuklar zaten bu tarz şeyler seviyorlar. Bilmiyorum, benimkiler de öyle, sizinkiler de durumlar ne bilmiyorum ama bu tarz şeyler seviyorlar. Ve her sabah kahvaltımızda olmazsa olmazlarımızdan yine yumurta. Şöyle güzel tereyağımı alayım oraya. 3 tane yumurtamı kırayım güzel tereyağında. Bayılıyorlar yumurtaya. İster haşlanmış, ister kızartılmış, aşırı seviyorlar. Ben de yumurtayı genelde tereyağıyla yapmayı seviyorum. Tadı daha güzel oluyor. Sağlık açısından daha mantıklı buluyorum. Şöyle yumurtamızı kıralım. Onun da altını kısıp yavaştan pişmeye bırakalım. Bugünkü rutinimizde kahvaltı olsun istedim. Kahvaltı hazırlık aşamasını göstermek istedim. Tuzumuzu da atalım üstüne. Oh, mis gibi pişiyor.
Ve hemen masamı silmeye başlayıp kahvaltı faslına yavaştan geçebiliriz artık. Çünkü diğer kızımı da okula yetiştirmem gerekecek. Beslenmesini de bir yandan hazırlıyorum. Şöyle hızlıca sileyim. Yavaş yavaş hazırlayalım. 2 numarayı gördünüz şu anda. Ben de genelde poğaça tarzı şeyler çok seviyorum. Şöyle ikiye böleyim. Özellikle kaşarlı poğaça kahvaltıda en çok sevdiğim, tükettiğim şeylerden biri. Salatalığımızı da şöyle güzelce doğrayalım. Zaten belirli şeyler seviyorlar. Bugün kahvaltıyı da öyle çok masayı donatmayacağım. Sevdikleri şeyleri direkt hazırlayıp başlayacağız. Sabahları bu rutin güzel oluyor. Kahvaltı hazırlığı, okula öğrenci hazırlama, beslenme hazırlığı en azından bir tempo oluyor ve ben o tempoyu seviyorum evde. Çünkü boş durmaktansa tempolu bir şekilde hareket etmek bana iyi geliyor. Yani bir yandan koşturmak tabii ki de yorucu oluyor ama rutin nimettir, hep söylerim. Evet, fırından da sıcacık somun ekmek almıştım, onu da koyayım. Olmazsa olmazlarımızdan yoğurt da var tabii. Bugünkü kahvaltı faslımız böyleydi. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.